Herkese selam. Bugün bir çift dumbbell'la ya da bir çift su şişesiyle olduğunuz yerde yapabileceğiniz bir ev egzersizi sizin için hazırladım. Bütün vücudu aynı şekilde, eşit şekilde çalıştıracağız. İhtiyacımız olan bir çift dumbbell seti ve belki yerde bir mata ihtiyacınız olabilir. Fakat 750 milimlik su şişeleriyle de bu egzersizi yapabilirsiniz. Hareketlere ve egzersize başlamadan önce herhangi bir eklem rahatsızlığınızın ve hassasiyetinizin olmadığından emin olun. Omuz ekleminizde bir hassasiyetiniz varsa bu egzersizleri ellerinizde ağırlık olmadan da uygulayabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Omuzlarınızı geriye doğru çevirerek 10 tekrarla başlayalım. Hareketin ısınması omuzlardan başlasın. Omuzlarımızı hareketlendirelim. Çünkü omuz eklemi herhangi bir yere yapışmadan havada asılı duran bir eklem. Ters tarafa doğru yapalım. Omuzlarınızı geriden öne doğru yuvarlayın. Bir daire çizerek. Henüz daha önce 2 kiloluk egzersiz dumbbelllarıyla çalışmadıysanız su şişesiyle başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi sizden isteyeceğim avuç içlerinizi kendinize doğru çevirmeniz, kalçanızı geriye doğru iterken omurganızı çok kaybetmemeniz, yani kambur çıkarmadan durmanız. Bunu bir duvara yaslanarak bir adım alıp duvara da kalçanızı itmeye çalışarak başarabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken elinizin başlangıç seviyesinde diz hizası iyi hissediliyorsa daha aşağı inilebilir olması. Aşağıya doğru şöyle bir 8 tekrarlık uzanacağız. Sadece sarkaç hareketi, uzanıp geri gelme. Kalçanızı geriye itip dizinizi biraz bükeceksiniz. Kalça geride ve yukarı. Geride ve yukarı. 3 tekrar daha. 2, 1 tekrar. Şimdi bu harekete bir hareket daha ekleyeceğiz. Her hareket bu hareketin üzerine olacak. Uzandıktan sonra aşağıda kaldınız. Bir dumbbell, iki dumbbell ve kendinize çektiniz ve tekrar kalktınız ve bu hareket bu şekilde tamamlandı. 7 kez daha yapacağız aynısından. 1 uzan, 2 çek, 3 bırak, 4 tekrar kalk. Hazır. 1 çek, bırak, kalk ve 1 çek, kalk ve son 4 tekrar. 1 çek, kalk ve 3 tekrar. 1 çek, kalk. Son 2 tane. 1, 2, 3, 4 ve son kez 1, 2, 3, 4. Her iki hareket arasında 30 saniye dinlendikten sonra diğer harekete geçebilirsiniz. Bu kez avuç içleriniz terse doğru. Aynı çömelme ve uzanmadan yapacaksınız. Kalktıktan sonra bu kez hareketi kendinize doğru kapatacaksınız. Bu da bir 8 tekrarlı bir egzersiz. Hazırsanız başlayalım. Kalçanızı itin, kalkın, kapatın ve bırakın. Bundan 7 tane daha var. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 1, 2, 3 ve son 2, 3, 4. Bacak arkası ve üst gövdemizi, kollarımızı ve sırtımızı çalıştırdık. Şimdi biraz da sadece kol arkasıyla ilgileneceğiz. Uzanıp aşağıda bekliyoruz aynı uzanışla. Dirseğinizi karnınıza doğru, kalçanızın tam biraz üstüne, dirseklerinizi vücudunuza yapıştıracak şekilde çektiniz. Buradan yapabiliyorsanız iki kolunuzu eğer daha yeniyseniz bir sağ ve bir sol şeklinde devam edebilirsiniz. Ben bugün bir sağ bir sol şeklinde toplam 16 tekrarla devam edeceğim. Dirsekler yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yavaşça doğrulalım. Bu kol arkası için gayet de etkili ve gerekli bir egzersiz olabilir. Şimdi ikinci hareket kol arkasından sonra bacak egzersiziyle devam edeceğiz. Ellerimizi yukarıda tutuyoruz. Dirseklerimizi dizimizin arasına indirecek şekilde aşağı inerken dizimizin içeriye çok kaymamasını ve parmak ucunun gösterdiği yönlerde olmasına özen gösteriyoruz. Hareket bittiğinde tekrar yukarıdayız. 8 tekrarla başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. 1 ve en yukarıda kalçanızı sıkabilirsiniz. 2. Biraz açık bacak çömelmesi bu. Sumo squat diye de ya da V squat diye de geçebilir. 4, 5, 6, 7 ve 8. Son hareketimiz yerde. Bunun için sadece bir tane dumbbell'a ya da su şişesine ihtiyacımız var. Bir tane dumbbell'ı kenara bırakıyorum. Diğer dumbbell'ı da yere koyacağım. Dumbbell'ı elinizin biraz gerisine koyduktan sonra ters elinizle dumbbell'ı diğer tarafa taşıyıp bu hareketi bu şekilde sürdürün. Başlangıç seviyesi 8, yine 16 tekrar olabilir. Biz 16 tekrardan gidiyoruz. 8 sağ, 8 sol. 6, 8, 9, 10. Burada kalçanızın dönmemesi önemli. Hep aşağıya bakacak. 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Hareketi dizleri bitirip dizleri yere koyup hareketi bu şekilde stretchle sonlandırabilirsiniz. Bu egzersiz için sadece iki tane su şişesi ya da bir çift dumbbell'dan faydalandık. Bu egzersizi gün aşırı bir şekilde uygulayabilirsiniz. Gittiğiniz her yerde de yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.